Pazar. Şimdi ben şey demiştim. Pazar günü en çok Minecraft'ta veya da House Flipper'e gelirse onu atacağım demiştim. O yani en çok Minecraft'ta beğeni geldi diyelim mesela, onu atacaktım. Veyahut da en çok House Flipper'e geldi diyelim, onu atacaktım. Vazgeçtim. Dedim ki pazar günleri Free Fire oynayalım. Şimdi PUBG oynayamam. PUBG de buna benziyor. Sadece işte bazı az benziyor dedim. Bak aynısı demedim. Ben bunu oynamak istiyorum ya. Bu bana daha kolay geliyor. Şimdi pazar günleri de bunu oynayacağız böyle. Çekime başladık. Şimdi şuradaki benim. Şu yanında tavşanı olan. Ceketli olan benim. Öteki kardeşim.
Sende niye öyle görünüyor?
Tabii kardeşim skinini yeni değiştirdi. O yüzden güzel gözükmüyor da. Onu bir dahaki bölümlere gösteririz.
Aa, Arda niye gözükmüyor?
Onun karakter şu an kaslı maslı böyle bayağı.
Ne görünüyor sende?
Gözükür, bekle. Gözüküyor. O zaman hadi başlayalım.
Bak.
Battle Royale oynayacağız. Çünkü hep dereceli kardeşimin şeysi yetmiyor. Puanı. İkili takım oynayacağız. Sadece kardeşim ben yani birbirimizi bileceğiz. Başkaları oldu mu abi insanın gıcık ediyorlar. Mesela araba buluyorsun. Arabanı patlatıyorlar. Bir de rapor da edemiyorsun. Ya da inceliyorlar orada raporunu. Bakıyorlar. Olmuyor. Şimdi araba buluyorsun, patlatıyorlar falan. Düşman zannettim diyorlar. En azından böyle daha iyi biliyorsun kimin kim olduğunu. Şimdi el başlayacak daha. Hadi bakalım hayırlısı ne zaman? 6 saniye diyor. 34'te 35'e falan çıktı.
Sadece şu an elbise görünüyor. Onların içinde hepsi görünüyor.
Azıcık bağır, sesin az çıkıyor.
Tamam. Şu anda sadece elbise görünüyor. Yani onun dışında her şey görünüyor.
He ama başladı sonunda.
Birebir aynı hepsi yani. Bakalım nereye ineceğiz. Bak şurası güzel.
Şey bak, biz kardeşimle Siber Adada bir de o Clock Tower'ın olduğu adada çok iyiyiz. Free Fire oynayan bilir bunu. Siber Adada bir de Clock Tower'da çok iyiyiz.
Benim
Sadece benim. Kardeşim nerede?
geldim.
Burada.
Görünüyor mu?
Elbiseyi de bir dahakine ayarlarız, gösteririz. Oradan tam ayarlamışlar, yeni girdik ya. Ha sen gir çık yapmadın, o yüzden ben de böyle gözüküyorsun, tamam. Atlet gözükmüyor. Şu an üstünde siyah bir atlet var.
Evet.
Ama bizde böyle gözüküyor. Sıkıntı yok, bir şey olmaz.
Çok güzel görünüyor ama kastı.
Balon
Kastı kastı.
Başlıyor inşallah ya Clock Tower ya da Siber Adaya denk geliriz.
Ya bak şu taramalı silah güzelmiş.
Bizi... Aha Sibera'da. Tamamdır.
Veriyorum bayrağı.
Bizi ver. Bizim taktik çok basit. Arkadaşlar. İniyoruz, malzemeyi alıp araçla vın. Şu en sonda Rus Don var. İşaretledim. Oraya atlasak olur mu?
Runestone mu?
He, en sonda.
Runestone.
He, orası.
Bura.
Gidelim mi oraya?
Olur.
Tamamdır.
Ben de işaretledim.
Sen işaretledin diye ben kaldırdım.
Hadi oraya atlayalım.
Tamam. Şimdi atlayışımızı
Bekle, daha var.
var mı?
Bak.
Basalım.
Biraz gidelim.
Tamam, işareti kaldır. Haritaya bas, işareti koyduğun yeri bir daha bas, gidiyor.
Neden?
Geldik, o hep orada gözüküyor yoksa.
Ha tamam. Kaldırdım.
Yakınlarda araba var mı lan? Şu an kuş bakışı bakıyoruz ama bir şey gözükmüyor.
Evet.
Kuş bakışı. Sen beni takipte değil misin? Takiptesin. Aha, araba var.
Evet.
Biz daha yeni bir haftadır başladık bu oyunu oynamaya kardeşimle. O yüzden araba skinleri falan daha toplayamadık.
Nereye? Dön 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 dön.
Döndüm döndüm.
Ha çatıya çatıya çatıya. Çatıya gözükmüyor.
Bu ne lan? Elimde saatli bir şey var. Tıkladım. Ne oldu?
Ben kask alamıyorum.
Neden?
Bilmem. Kask takılmıyor bende. Gözlük var ya herhalde o.
Heh, bende de gözlük var. Ben?
Takılıyor mu?
Aa, ha takıyorsun ama gözükmüyor karakter şeyinden dolayı. Yani takıyorsun orijinalde, merak etme.
Hı, tamam.
Arkadaşı da oradan gönderelim. Aşağı nasıl ineceğim ben ya?
Ben burada malzeme topluyorum.
Allah, yarın iki kişi var aşağıda.
Geldim. Gelmiş.
Beraber gidelim diyeceğim de aşağıda büyük kapışma dönüyor galiba. Düzgün bir silah yok mu? Şu şarjörsüzleri hiç sevmiyorum. Sağlar olsun ama adam buradaymış ya lan.
Allah! Orada mıymış? Ben düştüm aşağıya.
Gel lan buraya ha. Sen kime ne yaptığını zannediyorsun?
Dur.
Niye öldürdün adamı? Ben burada adamla fantezi yaşıyorum.
Adam havada kaldı. Adam havada kaldı.
Nerede? Şu aşağıya da bakalım. Orada da bir şey vardı da gerçi adam hepsini toplamıştı.
Arda bir çantam öyle oldu benim de.
Yok lan. He.
Benim kaç seviye çantam var?
2.
Benim bir.
Lan. Ha, kardeşim.
Benim lan. Benim. Korkma.
Ne gülüyorsun kız öyle? O ne biçim bir gülüş tarzı? Para buldum 100 TL.
Ay.
FF jeton daha doğrusu.
Benim Rabia. Ya, Gülen'i tanımadıysanız benim Rabia.
Evet. Yani ben burada araba görmüştüm. Ya arabaya binip gidelim, güvenli bölge şu oluyor küçüğü.
Başka bir yere gidelim biz de belki para mara buluruz. Şimdi binaya da bakalım, ondan sonra başka bir yere gidelim.
Hı. Ne oldu? Kime akladı? Hop. İşte bak. Allah benim yanımda. Ben de bunu sen zannettim yani.
Ha. Tamam, benim seviye 3 çantam orada 200 TL varsa sana alırız. Tamam.
Hı hı. Adam dibime kadar girdi lan oğlum insan. Bir uzaktan saldırı yapar. Hiç mi korkmadın? Adam gibi bana bulaşmadan sen yoluna devam edecektin.
Seviye ne kadar paran var yani?
100 TL, 100 TL daha bulunca tamam.
100 TL daha bulursak sana da alırız.
Araba.
Benim o öldürdüğüm adamdan çıktı.
Oo. Oo, Ferrari.
Ne yapıyorsun Rabiş? Kabloyu koparttın.
Ferrari.
Ferrari mi?
<laughs> Yani benziyor. Çok güzel arabaya baksana.
Arkada duvar var, dikkat et.
Görmedim.
Drop düşüyor Arda abi.
Düşmüş bile.
Orada yeşil bir şey var, o ne?
Onu bilmiyorum ama drop düşmüş. Gidelim o zaman. Dur sende seviye 3 çanta var. Drop'u ilk ben alacağım o zaman ki bana gelsin.
Tamam. Belki seviye 3 çanta vardır.
Arabayı biraz kötü kullandım. Ama normalde iyi kullanıyorum. Ben motor seviyorum. Aha.
Ben hallederim, sen drop'a git.
İn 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 in. Yalnız bırakmaktır yine.
Adam havada asılı kaldı. Seviye 3 çanta var mı?
Seviyor Santal.
Bakayım. Valla seviye.
Maşallah mis gibi şeyler çıktı.
Ay!
Nerede o? Öldün değil mi sen? Ölmedin değil mi?
Öldü.
Şimdi silah sesi çok mu geliyor az mı geliyor bilmiyorum. Çok gelmesine gerek yok. Az duysanız da olur. Benim sesimi duymanız için biraz kıstım ses.
Seviye 3 çanta yok.
Gel biz yolumuza devam edelim.
Drop'tan çıktı mı?
Çıktı tabi.
Tamam. Tamam, o zaman o parayı başka.
Oo bu karakter skin çok güzelmiş. Kaskı takıyorsun. Karakterini engellemiyor.
Az. Güvenli bölge küçülüyor yalnız.
Biliyorum bizde hiç... Motor gördüm, motor gördüm.
Motor mu?
Hı.
Hani? Gördüm.
Motor burada nasıl görüyorsun?
Motor te burada Yaren, nasıl görüyor?
Hı. Ya. Bir izin ver ben süreyim ya.
Sür işte, tamam izin ver. Çok müsait olmayan bir görünüş ama hadi hızlı.
Ha ben mi süreyim? Ben mi süreyim?
He?
Ha tamam.
Çok müsait olmayan bir görünüş. Bunu neden böyle ayarlıyorlar?
Ne?
Baksana. Arkalandık, arkalandık. Gördüm adamı, ben dürbün açıp hallederim.
Eden mi?
Kardeşimin müthiş bir tekniği var. Silah olmasa bir keresinde atladık arkadaşlar. Silah bulamadı diye 40 kişinin hepsini ezerek yendi. Çok ciddiyim, atmıyorum. Keşke o an çekmek aklımıza gelseydi bak. Keşke o an çekseydi. 40 kişinin hepsini ezerek yendi.
Sen de al şeyi.
Gerçekten bravo.
Gel.
Hadi sür sür, güvenli bölgeye küçülecek.
Değil mi? Değil mi Arda abi?
He.
Para buldum da.
Para mı oldu?
Sen öne bin hemen.
Parayı buldum diyor ne?
300 TL.
Sen öne bin hemen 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 hemen.
Bir şey olmaz, kimin sürdüğü fark etmez.
300 Arda abi.
300 mü? Bende de 100 var.
Etti 400.
Evet ama ikimizin de seviye 3 var.
Yani abla araba sürmesini iyi biliyorsan motor sürmesini iyi biliyorsun.
Bağırma. Tamam da bağırmadan kız.
Tamam.
Bak böyle oldu, bir de sıranı bekle. Konuşmak için.
Roket ne bırakıyor?
Biri var, biri var.
Nerede?
Tarlanın içinde iki kişi var.
Gördüm.
Drop'u yedirtme.
Bize de başkası sıktı.
Drop'u yedirtme onlara.
Drop yok. Ha varmış lan.
Bak.
Da la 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 da.
Drop'u onlara yedirtme.
Hoppa. Çok güzel oldu.
Mükemmel eziciyim.
Allah, adam sıkıyor.
Nerede o?
Burada. Huzur tam üstüme çöktün. Aha para var, para var bir sürü.
Tamam.
Gördüm.
Her yerde var.
Göremiyorum da o yüzden biraz üstüne çöktüm.
Bak bir burada var. Bir burada var.
Ha burada da var.
Bende 300 oldu.
Bende 400.
Allah, alışveriş yapmaya gerek yok.
Evet, drop'u onlara bırakacağım.
Kask alalım mı seviye 3?
Alışverişini yap.
Kask. Kaskın 4 seviye senin.
Neredesin?
Drop almadın mı?
Neredesin lan? Bekle geliyorum.
Buradayım. Şunun lootunu alayım. Loot'u yok. Silah var da işte bende silah olduğu için almaya gerek yok. Silah değiştirmeyi sevmiyorum. Bir daha onun mermisini boşalt al falan.
Şuraya drop düşecektir, oraya gidelim.
Nereye?
Güvenli bölge dışındaymış.
İki kişi var, iki kişi. Çüş.
Nerede lan?
Ha iki kişiye çüş dediğimden korkak zannetmeyin. 27 kişinin arasından çıktım ben.
Ben 32 kişiyi abim yandı diye tek başına öldürdüm.
Değil mi Arda abi?
Double kill niye demedi?
Ulan bunlar hepsi bizi umursamadan koşuyor. Başlarım ha.
Oğlum bence bunlar bir yere gidiyorlar.
Bunlar niye double kill demiyor?
Neymiş bu güvenli bölge be? Güvenli bölge.
Az önce niye double kill demiyordu?
Ben nereden bileyim?
Ulan ateş ediyorum, adamın umurunda değil.
İşte böylesine acımayacaksın kardeş. Tamam da sen kendi telefonu benim telefondan biraz uzak tut.
Niye?
Ses buna yansımasın veyahut da biraz sesini kıs. Bu sefer bizim ses duyulmayacak.
Ya kısa.
Gördünüz değil mi arkadaşlar? Bizi umursamadan nasıl diye geçip gidiyorlar.
Öldü, hepsi öldü.
Nasıl bir şeymiş bu güvenli bölge abi, bir tane var.
Kaç kişi öldürdü?
6.
Motor güvenli mi?
Bakmayın önüme çıkmadı diye.
Ben de 6 lan.
Bak adam hemen bir şey korkusu saldı.
Arda abi 2 tane 6 kaç eder?
Şuraya girdi. 12.
12.
Gene para buldum arkadaş. 500 oldu.
Yaren beni yalnız bırakma. Burada iki kişiler takım var.
O yerde seviye 3 çanta var. Kim kaparsa.
Yaren ben burada iki kişiler diyorum.
Geliyorum, gelirken gördüm. Allah Allah, ne var? Gelirken gördüm, ne yapabilirim? Allah Allah lan.
Öl lan öl. Bir türlü ölmedin.
Geliyorum.
Seni başkasına bırakmayacağım. Bir kurşun sıktım mı ben devamını getiririm. O kurşunun boşa gitmesin.
Koşa koşa.
Kurşunlarımızı da geri alalım. Sesi çok geliyor Yaren, biraz kıssana.
Ya şurada satın alma yeri var. Gel kendimize bir şeyler alalım.
Ne alacağız ki?
Bilmem ki. Ba 400 TL'lik mevcut 4 mü? İHA mı?
7 tane koruma duvarı var Yaren, biri geliyor. Dur ben seni koruyayım, sen alışverişini yap.
Geldi. Yok yok tamam. Oho duvara bak.
Elimize şu dondurucuyu alalım. Çekil.
Double kill.
Ne yapıyorsun?
Double kill.
Çok şey yapıyorum.
İnsan habersiz atar mı?
Girip lootumu alacağım ben.
Arda abi, Arda abi. Atla şu arabaya gel.
Güvenli bölge geliyor değil mi?
Atla şu arabaya. Lan binilmiyor mu buna?
Patlatmışlardır.
Ha.
Oğlum niye patlatıyorsunuz ya el alemin arabasını? Bu ne lan, daha yeni harcamadım mı ben bunu?
Kaç para var? Neyi?
Oh.
Şurada bir şey vardı.
Double kill.
Çekil oradan, uzaklaş.
Double kill.
He?
Çok canın gitti mi?
Yo.
Yanlışlıkla bomba attım sana.
Double kill.
Sağlık kiti kullanıyorum şu anda, beni koru.
Double kill.
Hemen. Allah yaren.
Tamam bitti.
9 kişi kalmış, hepsi burada.
Yemin et.
Ayva yedik.
Aha burada biri.
Aslında o kadar da sıkıntı değil de.
Double Q.
Nasıl sıkıntı değil? Sıkıntı değil diyorum, vuruluyor.
Nereye vuruyorlar
Double
Aha burada.
oğlum?
Q.
Aha birisi de oradan geliyor.
Double Q. Double
Oğlum ben
Gelecek şimdi. Aha geldi.
Q. Double, double, double,
Üst kata kaçarken vurdu.
görmüyorum ki.
Birisi de burada.
Oğlum ben görmüyorum ki. Nerede lan?
Buradalar, gel yanıma gel, yanıma gel.
Oğlum.
Lazımsın, yanıma gel.
Geliyor. Geliyorum.
Görüyorsunuz arkadaşlar, üstün yetenek. Allah samanların arkasına girdi.
Aha gördüm.
İki gönül bir olunca samanlık seyran var. Ama bu samanlık o samanlık değil bacım, sen yanlış samanlığa geldin.
Hı hı. Bu ölüm zamanıdır. Girdim mi bir daha çıkamıyor. Değil mi? Lan ne oluyor?
Dur galiba güvenli bölge dışında kaldı, öldü o. Yes. Aa lan benimki dans yapıyor. Ha bana özel kutudan çıktı. Ha. Tamam lan kıvırtma.
Kaç kişi öldürmüşsün?
<laughs> 13.
Ben de 9.
Double Q. Canım abim benim hep becerikli, becerikli, becerikli.
Bak ikiziz biz, elbiseler farklı.
Oğlum bu kızın ölümcül kız yazıyor.
İkiziz biz, bak elbiseye bak, ikiziz.
Hey, becerikli mi? Becerikli abim benim.
Kaç dakika olmuş? Oha 16 dakika olmuş. Tamam tamam yeter yeter yeter.
Kapat.
Yeter. Evet arkadaşlar.
Güle güle.
Şöyle çıkayım göstereyim bir dur. Evet arkadaşlar. Bugün bu kadardı. Güzel bir el oldu. Hepinize görüşürüz. Dur şu sandığı da açalım öyle. Hepinize görüşürüz. Bay bay.